Ferhat konuşmak istemiyorum. Yalnız kalmak istiyorum lütfen.
Gördün mü bana karşı koruduğun Alp Bey'in nasıl bir insan olduğunu? Kibirli ukala. Sen niye hala bu adamdan yardım istiyorsun Neva? Bir eve ihtiyacın varsa söylersin. Ben hallederim.
Ferhat yapma lütfen.
Ya Allah aşkına. Adam herkesin içinde seni azarlıyor. Sen bu restoranda sığıntı gibi yaşamayı mı hak ediyorsun? Bu adamın seninle böyle konuşmasına nasıl müsaade ediyorsun? Niye susuyorsun Neva?
Kızım için yapıyorum. Kızım için yapıyorum. Anlamıyor musun Ferhat? Bu işe, bu eve ihtiyacım var benim. İnsanların akıl vermesinden çok sıkıldım artık. Kızım için ne gerekiyorsa yaparım. Anladın mı beni? Ne gerekiyorsa.
Bir konuşabilir miyiz?
Müsaadenizle. İşimin başına dönmem lazım.
Hı?